Ana haber bültenimizde canlı yayın konuğumuz var. Gündemi değerlendireceğiz. Bağımsız Türkiye Partisi Kadın Kolları Başkanı Sayın Seçil Mumcuoğlu bizlerle birlikte. Sayın Mumcuoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, PKK haberinin ardından girdik ama aslında bu noktada konuyla da aslında bağlantılı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin birçok projeleri var. Biliyoruz terörü bitirme noktasında da vermiş olduğu milli ekonomi modelinin kaynaklarından ev hanımı maaşı, vatandaşlık maaşı gibi birçok projeler aslında terörün bitirilmesinde de en önemli etken. Bu noktada tabii ki görev, vazifeler annelerimize düşüyor. Aslında annelerimizi konuşacağız bu noktada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve Diyalog Özel programında da bu noktada Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş önemli ayrıntılara vurgu yaptı. Ama ilk önce şuradan başlayalım. Acaba annelerimiz, kadınlarımız, ablalarımız huzurlu bir toplumda yaşıyorlar mı? Mutlular mı kısaca?
Teşekkür ederim. Öncelikle bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Şu anda yapabildiğimiz sadece bu. Onlar müsaade ederlerse inşallah çok daha güzel günler bizi bekleyecek ama şu anda herkesin yaptığı gibi ancak yapabildiğimiz Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Biraz önce söylediğiniz gibi huzurlu bir ortamda olmak gerçekten çok önemli. Yani gerçekten toplumun huzuru olması için çocukların huzurlu bir ortamda yetişmesi, işte eşler arasındaki muhabbetin temin edilmesi, ailelerin sağlam kalması, toplumun ayakta kalabilmesi için huzurlu bir ortamın sağlanması lazım. Ama maalesef ilk sorunuzla da alakalı olsa, daha sonraki şeylerle alakalı olsa biz huzurlu bir toplumda yaşamıyoruz. Geleceğimizden hep endişelerimiz var. Gerek kadın olarak, gerek anne olarak, gerek işçi olarak, gerek işveren olarak neresinde olursak olalım toplumun gerçekten çok ciddi endişelerimiz var. Mesela ilk şeyiniz hepimizin içini ağlatan bir şey. Gerçekten toplumda çok ciddi bir sıkıntı var. Ve bu yanlış şekillerde çözülmeye çalışılıyor. Yanlış adreslere sürekli çözüm veya insanların gözleri odaklanmaya çalışıyor, fikirleri odaklanmaya çalışılıyor. Halbuki ben daha yeni Diyarbakır'dan geldim. Kastamonu'dan, işte Türkiye'nin dört bir tarafında gitmediğim bir yer yok bu vazifem dolayısıyla. Benim Türkiye'nin en doğusundan en batısına kadar gördüğüm en büyük problem insanların ekonomik sıkıntıları var. Biz hep suni gündemlerle oyalanıyoruz. İşte bir dönem hep başörtüyle oyalandık. Şimdi işte çözüm süreci, ne bileyim sürekli yok efendim oradan türbenin getirilmesi. Yani hep gündemimiz, hep aslında insan toplumla hiç alakası olmayan noktalara yönlendiriliyor.
Gerçek meselelerden uzak durduk aslında. Evet.
Halbuki Aydın'a da gitseniz, Kastamonu'ya da gitseniz, Diyarbakır'a da gitseniz, Erzurum'a da gitseniz, Trabzon'a da gitseniz insanların bir sıkıntısı var aslında. Çiftçiye de gitseniz, işçiye de gitseniz, memura da gitseniz, anneye de gitseniz hepimizin bir problemi var. Biz geleceğimizle ilgili ekonomik ciddi endişeler duyuyoruz. Çocuklarımızı okutmaya çalışıyoruz bin bir güçlüklerle. Çocuklarımızın iş güç sahibi olmasıyla ilgili çok ciddi endişeler duyuyoruz. İş yeri kurmak istiyoruz, ciddi endişeler duyuyoruz. İşe girmek istiyoruz, endişe duyuyoruz. Yani ve biz hiçbir konuda sahip çıkılan bir maalesef ortamda yaşamıyoruz.
Evet.
Bu cinnetleri doğuruyor. Şu anda bakın 12-13 seneye bakın.
En büyük eziyetleri kadınlarımız çekiyor aslında. Evet.
Eziyetler bir taraftan öyle.
Evet.
Sürekli dayak yiyen insan modeli var ama kadının yapabileceği hiçbir şey yok şu anda. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sığınma evleri değildir ki çözüm. İnsanların problemlerini çözmektir. Sonra yine bakıyorsunuz cinnet oranları kat be kat artmış. Tecavüz oranları kat be kat artmış. Kadın cinayetleri kat be kat artmış. Bakıyorsunuz daha şeyine gidiyorsunuz, boşanma oranları kat kat artmış. Hani her şey çok güzeldi, hani her şey istikrarlı bir şekilde sürüyordu. Evet, toplum istikrarlı bir şekilde bozuluyor.
Evet.
Toplum kendisine ait olan her şeyi istikrarlı bir şekilde kaybediyor. Ve bu çok planlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Yani öyle bir şey var ki bir millete millet denilebilmesi için onun karakterinin oturması 1000 senede.
Evet.
Ama maalesef 20 senede, 15 senede, özellikle de şu 12 senede toplumun bütün değerlerini alt üst ettiler ve artık Türk milleti şudur diyemeyeceğimiz bir noktaya doğru gidiyoruz.
Gerçekleşiyor. Aile kavramı çok önemli ölçüde hırpalandı, belki de erozyona uğradı.
Her ölçüde, her oranda artık yani bizim toplumumuzda insanımız asla karısına el kaldırmaz diyemiyoruz.
Evet.
Ondan sonra bizim toplumumuzda asla kimsenin karısına kızına gözünü uzatmaz diyemiyoruz. Bizim toplumumuzda şu olmaz, kimse hırsızlık yapmaz diyemiyoruz. Çünkü hani en tepeden en aşağıya kadar o kadar ciddi yanlışlar var ki kim örnek olacak da topluma onu toplayacak, onu düzenleyecek, onu yanlışlardan engelleyecek. Yani o kadar çok yaramız var ki ama hani bütün bu yaraları bugün pek çok yerden duyabiliriz.
Evet, kesinlikle.
Yine bu kadar açık ve rahat ifade edebileceği bir ortam bulamaz insanlar. Bu arada Meltem Medya Grubu bu konuda gerçekten sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir kadın olarak, bir anne olarak ve bu toplumun bir bireyi olarak sansürsüz bir şekilde gerçeklerle bizi bulaştırıyor.
Evet.
Ama bugün yanlışlardan bahseden insanlar çok olacaktır. Ben çözümün adresinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bir kadın olarak mutlu olabilmem için, toplumda kadınların gerçekten mutlu olabilmesi için birincisi Anayasal haklarımızın sağlanması lazım.
Evet.
Nedir anayasal haklar? Bir kere bir insanın yaşama hakkı var, değil mi? Doğuştan getirdiği yaşama hakkı.
Evet, kesinlikle.
Yani aslında milli ekonomi modeli derken Profesör Doktor Haydar Baş Bey, sosyal devlet projeleri derken anormal şeylerden bahsetmiyor.
Olması gerekenden bahsediyor.
Yani biz sadece hiç alışmamışız.
Evet.
Yani biz ihtiyaçlarımızın görülmesine, ondan sonra bu modelin yani sosyal devlet projelerinin uygulanmasına, anayasal haklarımızı kullanmaya alışmamışız.
Evet.
Halbuki bir insanın doğuştan getirdiği bir hakkı vardır. Yaşama hakkı.
Evet. İyi yaşam hakkı bir de ayrıca ekonomik olarak.
Yani yaşama nedir?
Evet.
İnsanın en azından karnını doyurmakla ilgili bir endişesinin olmamasıdır.
Olmaması, evet. Güvenlik endişesi
Sonra ortada kalmamasıdır, bir barınma endişesinin olmamasıdır, güvenlik endişesinin olmamasıdır. Şimdi bakıyoruz, insanımızın açlıkla ilgili bir endişesi yok mu? Var.
var.
Yani evladı aç kalan ve o yüzden ölen insanlar daha sürekli manşetlerde, her gün zaten bir manşetten bu haberleri dinliyoruz.
Evet.
Sonra barınma endişesi, ortada kalan insanımız yok mu? O da var.
Evet.
Güvenlik endişemiz yok mu? Ya ben çok rica ederek şu anki yönetime şunu ifade etmek istiyorum. Hiç kimseden rahatsız değiliz. Elbette ki yani insanlara belli oranlarda yardım edilebilir, belli oranlarda kapılar açılabilir. Ama o kadar kontrolsüz bir şey var ki. İstanbul'da yaşıyoruz, siz de yaşıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet, doğru. Doğru.
Yani bir kadın olarak bizim mutlu olabilmemiz mümkün mü? Benim oğluma kaç kere bıçak çektiler. Sokakta. Yani sokakta giderken.
Evet, evet.
Yani böyle bir ortamda yaşıyoruz şu anda. Bunların hiçbirisi hikaye değil ki. Yani ben şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Yaşanmış gerçek olaylar.
Üstünde bir sabıkam yok, Allah'a çok şükürler olsun. Değerlerime saygılı bir insanım.
Evet.
Ben Başbakanımın, Cumhurbaşkanımız sokağına girebiliyor muyum? Ama benim sokağımda kimliği dahi olmayan milyonlarca insan dolaşıyor.
Ve bunlar da büyük bir güvenlik açığı oluşturuyor, evet.
Biz öyle bir sahipsiz ortamda yaşıyoruz maalesef.
Evet.
Ama dedik ya artık hani daha söylenebilecek çok şeyler vardır. İşte işsizlik endişesi. Yani şu seçimler olmasa öğretmenlerimiz nasıl atanacak? Gerçekten.
Evet.
Yani öğretmen mi çıksın çocuğumuz, mühendis mi çıksın, acaba doktor mu çıksın, ne çıksa da bu çocuk hani ne
Hangi mesleği seçerse seçsin aslında bir sıkıntı var piyasada.
olsun da karnı aç kalmasın. Sürekli böyle bir endişemiz var.
Ve bir de şöyle bir ifade var siyasi yaklaşımlardan. Üç çocuk yapın ifadesi, önerisi, tavsiyesi gerçekten gerçekçi buluyor musunuz? Yani kim nasıl bakılacak üç çocuğa?
Yani hiç kimsenin kimsenin çocuğuna karışmasına gerek yok. O baba devlet anlayışı gerçekleştikten sonra insanlar zaten ne yapmaları, ne yapmamaları gerektiğine kendileri karar verirler. Hiç kimsenin kaç çocuk yapacağı, ne yapacağı değil mesele. Sen devlet olarak o çocuklara sahip çıkabiliyor musun?
Evet.
Onların ihtiyaçlarını görebiliyor musun? Ne dedik, bir insanın yaşama hakkı var.
Sen bunu temin edebiliyor musun?
Evet.
Sonra bir insanın eğitim hakkı var. Doğuştan getirdiği bir hak. Bir insan eğitim, o devletin vazifesidir. Yani devlet babanın bunu temin etmesi lazım.
Evet.
Bunun parayla pulla bir ilgisi yok.
Kesinlikle.
Okumak isteyen bir insanın okuyabilmesi lazım.
Kesinlikle. Diyalog Özel programında Profesör Doktor Haydar Baş'ın bir ifadesi vardı. Çok önemli bir ayrıntı. Ev hanımı maaşının 500 lira olduğunu söylüyor ama bunun 1000 liraya çıkartılması için işte Bağımsız Türkiye Partisi Divanı'nda bunun daha da konuşulması gerektiği ifadesinde bulundu ve alacağı vatandaşlık maaşıyla da bir annemiz 1500 liraya yakın maaş alabilecek. Ayrıca doğum ikramiyesi ve ayrıca 250 lira çocuk parası. Bu bir aileyi abat edebilecek projeler değil mi sizce de?
Aslında bu bir ailenin normal yaşamasını sağlayacak şeyler. Biz alışık olmadığımız için, bakın bugün 3500 lira yoksulluk sınırı zaten.
Evet.
Ve şu anda toplumun %50'sinden fazlası yoksulluk sınırının altında ve gerçekten çok önemli bir bölümü de açlık sınırının altında yaşıyor. Yani şimdi dedik ki toplumların karakterleri 1000 senede oturuyor. Ama bunu bir 12-13 senede bozabilmelerinin sebebi ekonomik olarak insanları göçürmüş olmaları.
Evet, doğru.
Ben her gittiğim yerde anlatıyorum, bilmiyorum müsaade ederseniz anlatmak istiyorum.
Tabii tabii, buyurun. Buyurun.
Bize küçükken verilen bir takım değerler vardı. Yani annemin babamın bana öğrettiği, mesela benim annem bir dindar bir ailede büyümedim ben. Benim annem babam bana namaz kılmayı öğretemediler. Ya da işte ne bileyim pek çok şey öğretemediler. Ama şunu öğrettiler. Kimsenin hiçbir şekilde malına el uzatılmaz.
Evet.
Verilmeden alınmaz.
Evet.
İstenmez. Ben bunun ne demek olduğunu bilmiyordum. Annem babam bunları bana söyledi. Ve biz hepimiz böyle büyüdük. Yani ortam böyleydi çünkü.
Evet. Evet.
Sıraya girilmez. Bir yemeği yemek için diğerinin önüne geçmezsin. Bu çok ayıptır.
Evet.
Çok anormal bir şeydir bunlar.
Saygı. Evet.
Şimdi bakıyorum ki o 15 sene içerisinde, 20-25 sene içerisinde öyle bir duruma geldik ki şu anda insanlar bir lokma daha fazlasını alabilmek için birbirlerini ezmeye hazır duruyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Birbirlerinin önünü kesmeye hazır duruyorlar.
Evet.
Artık bu bizim için anormal bir şey değil.
Evet.
Toplum bu kadar kısa sürede bu hale nasıl geldi? Çünkü sahipsiz bırakan siyasiler maalesef Batı yanlısı ekonomik politikalar uygulayarak insanları önce çok ciddi ekonomik güçlükler altında bıraktılar.
Evet.
Eğitimi de onlardan aldılar. Eğitim de verilmedi bu konuda, ahlaki eğitim de tamamen ailelerin üzerinde kaldı. Ve ondan sonra da kendilerine oy potansiyeli olsun diye insanlara işte erzaklar, yapılan o ufak tefek yardımlar, ortada dağıtmalar, kamyonlardan boşaltmalar artık öyle bir toplum haline geldi ki şimdi diyebiliyor muyuz ortada şurada bir şey olsa kimse ona elini uzatmaz.
Evet. Evet. Peki çözüm için ne yapmak lazım? Bu da son cümlemiz olsun.
Çözüm için ne yapmak lazım? Çözüm için aslında artık şunu görmek istiyorum. Yani ben milli ekonomi modelini Defalarca okudum ve bunu pek çok profesörden dinledim. Şimdi Profesör Doktor Haydar Başbey'den diyeceğim.
Evet.
Artık hani bunu diye diye dilimizde tüy bitti.
Evet.
Pek çok profesörden dinledim ve bunun uygulanma, hepsi şunu itiraf ettiler, hepsi şunu söylediler. Dediler ki buna sadece Türkiye'nin değil bütün dünyanın ihtiyacı var. Artı daha da önemlisi, Rusya şu anda aleni bir şekilde ve 150'yi aşkın ülkede parça parça milli ekonomi modelini uyguluyor.
Evet.
Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Bakın, Duma'ya katıldık. Milli ekonomi modelini nasıl tartıştıklarını, nasıl konuştuklarını gördük. 1,5 saat Profesör Doktor Haydar Başbey kendisi tezini anlattı. Ve diğer profesörlerle birlikte tam 4,5 saat orada konuşuldu bu tez.
Evet.
Orada Rus iktisat fakültelerinden öğrenciler vardı. Orada milli ekonomi modelini anlatan Putin'in danışmanı vardı. İktidar Partisi'nden ve muhalefet partisinden milletvekilleri vardı ve bürokratlar vardı. Ve hepsi ve canlı yayınla bütün dünyaya Rusya televizyonundan ilan edildi. Hepsinin ortak kanaati şuydu. Zaten Putin'in danışmanı Korotkov şunu söyledi. Dedi ki, izleyiciler, Meltem TV izleyicileri bunu bilir, aşinadır ama ben çok etkilendiğim için tekrar söylemek istiyorum. Bizim halkımız dedi. Şimdi biraz önce anlattık ya, o halkın kültürünün oluşması için gerçekten çok ciddi bir zaman ve çok ciddi bir şekilde iyi idarecilere ihtiyaç var.
Evet.
Ve idarecilerin kendi halkına inanmasına ihtiyaç var ve Profesör Doktor Haydar Başbey'de bu var. Halkımız onunla buluştuğunda bunu yaşayacak.
Evet.
Öyle bir şey oldu ki dedi ki Rus halkı şöyledir, Rus halkı böyledir. En iyi, en güzel, sosyal adaletli devlet projelerini hak eder ve bu model ancak milli ekonomi modeliyle gerçekleşebilir. Biz uyguluyoruz ve uygulamaya devam edeceğiz.
Peki.
Yani biz de, ben artık şunu görmek istiyorum, çok özür dilerim, bunu da kabul ederseniz.
Tabii, tabii. Tabii ki.
Vatandaşlık maaşının uygulandığı, ev hanımı maaşının uygulandığı, çocuk maaşının uygulandığı, baba devletin gerçekleştiği ve milletin artık yaşama hakkının, eğitim hakkının devlet babası tarafından ihtiyaçlarının karşılandığı milli ekonomi modelinin meclisimizde konuşulduğunu biz hanımlar olarak artık görmek istiyoruz. Herhalde bu kadarcına hakkımız var.
Tabii ki, tabii ki.
Yani o mecliste nasıl ki Rusya'da, Duma'da bu konuşulmuştur. Bütçe görüşmeleri oluyor. Niçin meclisimizde milli ekonomi modeli konuşulmuyor?
Evet.
Tabii bunda halkımızın da çok ciddi payı var.
Peki. Seçil Hanım, çok teşekkürler programımıza, yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun.